Akay Atölyem'den herkese merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine pratik bir şekilde yapabileceğiniz kısa sürede biten bir video ile geldim. Tığ işi kiraz çalışması yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi amigurumi tarzında istediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Yapım aşaması oldukça kolay ve basit. Ayrıntılı bir şekilde elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi elimde birkaç tane şöyle yarım kalan ördüğüm için yarım kalan iplerim vardı. Onları da değerlendirme adına size de tarifi anlatmak istedim. Bu şekilde iki iplik kullanacağız. Bir tanesi gövdesi için kırmızı renk, yaprakları içinde sapı ve yaprakları içinde yeşil rengi tercih ettim. Elinizdeki olan herhangi bir ipleri de kullanabilirsiniz. Sadece benim verdiğim tarife göre yaparsanız bu şekildeki bir ölçüye sahip olursunuz. Görmüş olduğunuz yakından da göstereyim. İsterseniz bu kirazları anahtarlık şeklinde kullanabilirsiniz. İstiyorsanız süs olarak kullanabilirsiniz hırkalarınızda. Kış aylarında çok fazla tercih edilen modellerden bir tanesiydi. Evet, şimdilik şöyle göstermek istiyorum. Kullanacağım malzemeler 2 iplik ve içini doldurmak için bir miktar elyaf. İplerime göre de tığ tercih ettim. Ben 2,5 milimlik tığ tercih ettim ve belirteç, makas ve etamin iğnesi. Önceden ben bir kısmını ördüm. Yani şöyle bir tanesini, kirazın bir tanesini önceden ördüm. Diğer gövde kısmını da sizinle birlikte öreceğiz. Evet, ilk öncelikle kırmızı iple başlıyoruz. Şöyle kırmızı ipimin başlangıç kısmını alayım. Yeni başlayanlar için sihirli halka nasıl yapılır? Sık iğne nasıldır? Arttırma ve eksiltme, azaltma kısımları ile ilgili videolar kanalımda mevcut. Videolarımı da izleyerek oradan da yeni başlayanlar için kirazı örebilirsiniz. İlk önce sihirli halka yapıyoruz. Kırmızı renk olduğu için belki görmeyebilirsiniz ama çok kolay bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. İlk önce sihirli halkanın içine şu şekilde sihirli halka için sık iğne yapmak için şöyle bir sabitledim ve içine, sihirli halkanın içine 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Burada sihirli halkayı kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 7 tane sık iğne yaparak sihirli halkamı kapattım. Şimdi burada başlangıç kısmına şu şekilde İlk önce kaydırma işlemi yapıyorum. Burada kaydırma işlemi yaptıktan sonra buraya belirtecimi takıyorum. Çünkü bu benim ilk sık iğnem. Ve şimdi 7 tane sık iğne yaptığımız için bu arada arkadaki olan şu ipliği de bu sık iğneleri örerken yedirmeye çalışacağım ki israf olmasın. Kesmek istemiyorum. Onunla birlikte sık iğneleri yaparken içinden de sürükleyeceğim. Şimdi kaydırma yaptığım yere ilk sık iğneye arttırma yapıyorum. Yani bir sık iğne daha yapıyorum. Şu an 2 tane oldu. Bir tane sık iğnenin içerisinde 2 tane sık iğne. Şimdi tekrardan aynı şekilde yanındaki sık iğneye arttırma yapıyorum. Toplam 14 tane sık iğnemiz olacak. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sihirli halka, içine 7 tane sık iğne. Şimdi her sık iğnenin içine, ilmeğin içine arttırma yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu arada ipi de şöyle aradan yedireyim. Video çekerken unuttum. Evet, şu an şöyle. Evet, sıra sonuna kadar arttırma işlemimizi yaptık. Şimdi 3. sıradayız. Belirteç olan kısmı çıkartıyorum. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın kafanız karışmasın. Bir tane sık iğne. Belirticimi takıyorum. Şimdi artık burada arttırmaları şu şekilde yapacağız. 3. sırada 1, 2. Yani sık iğnesini yaptığım yere ikinci ilmeğe arttırma yapıyorum. Şimdi tekrar göstereyim. Bir sık iğne, bir arttırma. Bu şekilde devam ediyorum. 1, 2. Ve sıra sonuna kadar 3. sırada bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi artık 4. sırada şöyle yapacağız. Sevgili arkadaşlar, yine belirticinin olduğu yere bir sık iğne yaptım. Belirticimi taktım. Lütfen bu belirteçleri takalım. Çünkü bu sefer kayma işlemi olduğu zaman sayılar tutmayacak ve aynı şekilde motif olmayacak. O yüzden belirtecimizi muhakkak takıyoruz. Çünkü amigurumi'de ilk o ilmek sayısı çok önemli. Sonraki olan aşamalarda sıkıntılar olabiliyor.
Tekrardan sökmemek için. Şimdi de artık burada 4 sıra boyunca bir sık iğne yapacağız. Her ilmeğe bir sık iğne yapacağız. Arttırma, eksiltme yapmıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yapayım. Şöyle daha düzgün. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 21 tane sık iğnemi sıra sonuna kadar tek bir şekilde yaptım. Tek sık iğne olarak yaptım. Şimdi bunu 4 sıra boyunca aynı şekilde tekrarlayacağım. Şimdi ben 4 sıra örüyorum hızlı bir şekilde arkadaşlar. Geri kalan kısmını size devamını anlatacağım. Evet sevgili takipçilerim, şimdi 4 sıra ördük. 4 sıra ördükten sonraki olan azaltmaları göstereceğim size. Şimdiki aynı yöntem. Burada nasıl arttırmayı bu şekilde yaptıysak azaltmayı da o şekilde yapacağız. Burada bir sık iğne yaptık. Yine belirtecimizi taktık. Yanındaki şu görmüş olduğunuz şöyle kelebekler var biliyorsunuz. Şu sık iğnenin şu kelebekler. Ön kısımdaki şu ilmekleri alacağız. İkisini şu şekilde alıyoruz ve azaltıyoruz. Bununla ilgili videom mevcut. Oradan da inceleyebilirsiniz. Bir sık iğne ve azaltma. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir sık iğne ve azaltma. İki ilmeği birlikte almaya azaltma diyoruz. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet sevgili takipçilerim, şu an bu şekilde yaptık. Şu kısımda elyafımızı dolduruyoruz. Çünkü biraz sonra yapacağımız azaltmada elyafımızı doldurmamız mümkün olmayacak. Çok az bir miktar. Çünkü ağzı kapanacağı için doldurmakta zorlanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden şu anlık dolduruyoruz bu aşamada. Çok fazla doldurmuyoruz. Yani şahsen nerede kullanacağınıza bağlı. Mesela anahtarlık istiyorsanız aşırı bir şekilde hani Şu yumuşaklık sert olsun diyorsanız doldurabilirsiniz ama ben çok da aşırı sevmiyorum o kadar. O yüzden az bir şey dolduracağım. Şimdi burada belirtecimi çıkarıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki en son aşamayı göstereceğim size. Artık burada nasıl bütün hepsini arttırma yaptıysak burada da hepsini azaltma yapıyoruz. Ve belirtecimizin olduğu yerdeki sık iğneden başlıyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim. Azaltmamızı yaptık. Şimdi yine buraya belirtecimizi takıyoruz. Azaltmamızı yaptık. İlk ilmeğimiz azaltma oldu. Sonra ikinci kısım bu şekilde. Yani şuradaki dairenin tüm etrafını arkadaşlar azaltma yapıyoruz. Evet, şimdi bu şekilde geldik son sıraya. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi artık burada ilmeğin belirteç olan yere kaydırma işlemi yaparak şöyle sık iğne alıyorum. Bir miktar kesiyorum arkadaşlar. Şimdi burada ipliğimi şöyle tığımdan çıkartıyorum. İğnemi alıyorum. Takıyorum ve artık kapatma kısmını göstereceğim size. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kapatma kısmında şuradaki ilmeklerin ön kısmında, kelebeğin ön kısmında alıyorum şu şekilde. Daha düzgün bir kapama işlemi oluyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, böyle kapattım. Şimdi artık sık iğne yöntemiyle görmüş olduğunuz gibi büzdürdüm. Ve ipliğimin bu şekilde aralardan gezdiriyorum arkadaşlar. Çünkü ipliğin ucu çıkmaması için. Böyle daha sağlam oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bitti. Şimdi arkadaşlar artık kırmızı gövdelerimiz şu şekilde oldu. İki tane olacak. Şimdi şöyle yeşil ipliğimi alıyorum. Yeşil ipliğimi iki katlı yapıyorum arkadaşlar. Çünkü buradakinin sapının kalın olmasını istiyorum. O yüzden iki katlı çalışıyorum. Belli bir miktar şu şekilde uzun bir şekilde alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şuradaki görmüş olduğunuz sihirli halka kısmından değil de şurada kapattığımız kısmından şöyle herhangi bir yerinden şöyle tığımı geçiriyorum. Geçirdikten sonra şöyle ucunu alıyorum.
Şu şekilde yaparak zincir çekiyorum arkadaşlar toplamda. Yani aslında bu sayısı çok da önemli değil. Siz istiyorsanız biraz daha küçük yapabilirsiniz. İstiyorsanız büyük yapabilirsiniz. Ama ben 22 tane zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4. 2 katlı şeklinde devam ediyoruz ipimizi. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Evet arkadaşlar, şimdi burada yapmamız gereken ikinci kirazımızı alıyoruz ve ipliğimi şöyle birazcık kesiyorum. Kestikten sonra tığımı şöyle çıkartıyorum ipliğimi. Yine herhangi bir yerden şöyle alıyorum ve şu şekilde arkadaşlar geçiriyorum ve sabitliyorum. Bu kadar basit. Evet, sap kısmını yaptık. Şimdi yine aynı şekilde şöyle yapıyorum. Daha düzgün olması için hatta şöyle bir ilmek atıyorum. Şu an yine aynı yöntemle yeşil ipin gözükmemesi için ilmekler arasında kaydırıyorum arkadaşlar. Ki daha sağlam bir görüntü oluşsun. Evet. Şimdi yeşil olan ipliğimi attım. Şöyle kenara koydum. Ve şu şekilde bakın, şöyle hali bile çok tatlı. Şuradaki ipliğimin de kenarlarını temizlemek istiyorum. Görüntü çok önemli. Evet. Şimdi yine aynı şekilde bu sefer tek katlı olarak ipimi alıyorum arkadaşlar. Artık yaprak kısmının nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şimdi burada yine 13 tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle. Şimdi bizim biraz sonra göstereceğim tekniği yapacağımız için elinizin çok sıkı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü arkasındaki ilmeği ilmek yapacağız. Yani göstereceğim şimdi. O yüzden birazcık hafif elimizi gevşek tutuyoruz ki arkadaki ilmekleri de çalışabilirim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi arkadaşlar 13 tane zincir çektim. Şöyle arkasını döndürüyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu kısmı kullanacağız. Yani şöyle şuradaki görüyor musunuz? Şurası bizim örgü kısmımız. Arkasını kullanacağız. İlk ilmeğimi şöyle Arkadaşlar şu şekilde sık iğne yapıyorum. Kaydırma yapıyorum pardon. Sonra ikincisini, neden eliniz bol gevşek tutun dediğimi şu şekilde anlıyorsunuzdur şu an. İkincisi sık iğne. Bakın birincisi kaydırma, ikincisi sık iğne, üçüncüsü üzerine alıyorum ve bu şekilde üçünü bir geçiriyorum ve ikincisinde şu şekilde yine arkadan ne yapıyorum? Şöyle bir trabzan yapıyorum. Sonra ikinciyi yine arkasından alıyorum. Trabzan yapıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi üzerine alıyorum. Tekrar anlatacağım şimdi ne yaptığımızı. 1 2 3. Şimdi arkadaşlar şurada başladım. Kaydırma yaptım. Sık iğne yaptım. Bir trabzan, bir trabzan. Şurada şöyle sık iğne, kaydırma, sık iğne, yarım trabzan, tam trabzan iki tane. Burada da üçlü trabzan yaptım. Şimdi tekrar üzerine alıyorum. Devam ediyorum bu zincirin arkasından. Bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar alıyorum. İkinciyi. Yaprağın sadece bu kısmı önemli arkadaşlar. İkinciyi alıyorum. İkinci trabzan. Şimdi yarım trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar artık üzerine almıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ve kaydırma. Evet arkadaşlar, yaprağın şu kısmını yaptım. Şimdi artık şuradaki kısma karşısındakini yapacağım. Şimdi buraya yine aynı şekilde şöyle yapayım. Karşısına sık iğne yapacağım. Yani kaydırma ile başlıyorum. Kaydırmanın karşısına kaydırma, sık iğnenin karşısına sık iğne, yarım trabzanın arkasına yarım trabzan, karşısına ve karşısına tekrardan bir tane trabzan, bir tane daha, iki trabzan. Şimdi üçlü olan karşısına da 1, 2 doluyorum ve şöyle 1, 2, 3. 3 kere de geçiyorum. Sonra tekrardan bir trabzan, bir trabzan daha.
Sonra tekrardan yarım trabzan. Şu an burayı artık sık iğne yapıyorum ve kaydırma. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yarım bir yaprağımızın bir kısmının yarım kısmı şöyle yarım bu kısmını yarım bu kısmını tamamladım. Toplamda böyle bir yaprağımı yaptım. Şimdi arkadaşlar artık kirazlarıma sabitleyeceğim sapına. Şöyle ortalıyorum. Ortalıktan sonra şöyle yapıyorum ve bu şekilde kaydırma işlemi yaparak yaprağımı sapıma sabitliyorum. Ve şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi buradaki yöntem aynı yöntem. Buradaki yaprağı nasıl uyguladıysam yöntemi buraya da aynısını uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi ben video çok uzun olmaması için aynı kısmı buraya da yapıyorum ve geri kalan kısmını size anlatacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane yaprağı da yaptım. Şimdi burada artık ipliğimi şöyle kesiyorum ve arkadan kaydırma işlemi yapıyorum ki ipliğim bu şekilde kalmasın. Sökülme ihtimali çok yüksek. Bu şekilde kalırsa sabitlemek gerekiyor. Şöyle arkasından yaprağımın şöyle küçük küçük kaydırıyorum. Evet, bu şekilde yaparak. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Umarım siz de beğenmişsinizdir ayrıntılı bir şekilde anlatımımı. Dediğim gibi istediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de aksesuar olarak kullanabilirsiniz. İster hırkalarınızda, isterseniz anahtarlık olarak çocuklarınıza taçlarda, tokalarda da yapabilirsiniz. Dediğim gibi iplik tercihine göre benim anlattığım şekilde yaparsanız güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet, yapacakları şimdiden kolay gelsin. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.